Evet değerli dostlar, ben Alex Emi Ümit Yücel ve bugün 08.02.2024 neredeyiz ve Adana'dayız ve Çukurova Belediyesi'nin nikah salonundayız. Hayırdır? Nikah mı tazelediniz? Ya biz nikah tazeledik, evlendik, o işleri atlattık baba biz ya. Şimdi ne için buradayız? Şimdi ne için buradayız biliyor musunuz değerli dostlar? Evet. Hüseyin Şen.
Evet. Ben Adana Kralı Hüseyin Şen, Hüseyin her yerde bugün.
Adana Kralımız Hüseyin her yerde.
Evet, bugün.
Bugün Hüseyin Şen, Adana Kralımız Hüseyin Şen ağabeyimizin kıymetli
Hello,
Halo Fafa ile, evet, ithal gelin abi. Hep ithal, ithal damat, hep ithal damat diyorlardı ya. Biz de ithal gelin ettik abi. Tayland'dan gelin getirdik. Hüseyin abimizle bugün nikah merasimi var. Allah izin verirse inşallah yüzümüzün akıyla nikahımızı değerli ağabeyim ve kıymetli Fafa gelinimizin nikahını Çukurova Belediyesi'nde kıyacağız bugün. Ben ve kıymetli eşim İlknur Yücel. Aha, burada biz nikah şahidiyiz. <laughs> Fafa da burada geldi bize. Hüseyin abicim, şimdi senden biraz fikir alayım. Ne diyorsun? Nasılsın? Nasıl düşünüyorsun? Duygularını alayım.
Valla duygularım hiç yok.
Duygularım darmadağın mı diyorsun?
Nikahtan sonra <laughs> duygularımızı söyleriz.
Şimdi değil diyorsun.
Şimdi değil, evet.
Tamam. Peki bekliyoruz efendim. Nikahtan sonra duygularını alacağız. Aşkım sen ne diyorsun? İlk defa aşkım İlknur'um nikah şahidi olacak. Bir kişiye değil mi? Hayatında ilk defa şahit olacak.
Kimseye şahit olmamıştım. Heyecanlıyım.
Heyecanlıyım. Heyecanlıyım Allah Allah. Yolun başındayım aşkımla beraber. <laughs> Seni seviyorum hayatım. Evet, Fafa gelinimiz de burada. Alex Emi Ümit Yücel izlemeye devam edin diyoruz. İlerleyen videolarımızı göreceksiniz bizi. Cillop TV'den ayrılmayın. YouTube'da ve TikTok'ta sayfamız var biliyorsunuz. Cillop TV Alex Emi olarak sayfamız var. Lütfen bizi izlemeye devam edin diyoruz. Bizden ayrılmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Yüzünüzden gülücük, kalbinizden sevgi, vücutunuzdan sıhhat, cebinizden dolarcıklar, eurocuklar
Eksik olmasın.
ve sterlincikler eksik olmasın diyoruz. Hadi bakalım. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın. <laughs>